Merhabalar herkese, ben Mehmet Çoban. Kriptokoin.com sitesi için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum ve XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki teknik görünümüne beraber bakacağız. İsterseniz hızlıca Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Bitcoin dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi haftalık grafikte dikkat çeken en temel unsur. Parite yaklaşık son 2 haftadır bu düşüş kanalının üzerinde kapanış yapıyor. Düşüş kanalının direnç noktasının üzerinde kapanış yapıyor. Bu teknik açıdan olumlu. Ancak 45.500-45.800 dolar bandında çok kuvvetli bir direnç noktası var ve bu direnç noktasının kırıldığı henüz kırılmadı. Yani biz Bitcoin dolar paritesinde şu anda bu trend çizgisi kırılmadığı sürece, yani 45.500 dolar seviyesindeki trend çizgisi kırılmadığı sürece bu düşüş kanalının kırıldığının gerçek anlamda teyidini alamıyoruz. O yüzden yukarı hareketler sınırlı alıyor. Bunun dışında 24 Ocak haftasında başlayan bir yükseliş trendi vardı ve bu trendin destek noktası 41.700 dolar seviyesine denk geliyor bu hafta haftalık bazdaki grafikte. Yani parite bu hafta 41.700 dolar seviyesi üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? Birinci unsur bu. Kalamaması durumunda 39.600 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme riskinden bahsediyoruz ki burasıya kadar geri çekilmeleri biz toleranslı davranabiliriz. Yani tolere edilebilir. Paritenin bu geri çekilmesini bir sarkma olarak adlandırabiliriz ve tekrar yukarı dönme ihtimali var. Ancak 39.600 dolar bandının da seviyesinin de altına gelinmesi paritede artık bu iyimser havanın bir miktar dağılmasına neden olabilir. O yüzden şimdi geri çekilmelerde 41.700-800 altında ise 39.600 dolar bandı haftalık bazda grafikte Bitcoin dolar paritesi son derece kritik, önemli. Yukarı hareketlerde 45.500-45.800 dolar bandının önemli bir kez daha hatırlatalım. Bunun dışında 50 haftalık hareketli ortalama. Şimdi yatırım enstrümanları, teknik analizi yapılan yatırım enstrümanları genelde 50 haftalık hareketli ortalamanın, daha doğrusu hangi periyotta yapıyorsanız 50 periyotluk hareketli ortalamanın üzerinde hareket eder yukarı yönlü hareketlerde. Şu anda 47.762 dolar seviyesine denk geliyor paritede 50 haftalık hareketli ortalama. Yani paritenin haftalık bazda bu seviyenin de üzerine çıkması lazım. Şimdi buraya kadar olan geri yükselmeler olsa bile 52.000 dolar seviyesi, 48-49 bin, 52.000 dolar seviyesine kadar olan yükselmeler olsa bile biz bunu bir yükseliş trendi, bir boğa piyasası olarak adlandırmayacağız. Ne zaman ki 52.000 dolar seviyesi geçilir, o zaman Bitcoin dolar paritesinde yükseliş hareketinin devamı yönünde ciddi emareler alacağız. Ve yavaş yavaş da 60.000 dolar, 70.000 dolarlı seviye, hatta keza yani hareketin gücüne göre 80.000 dolarlı seviyeler telaffuz edebilir. Özetlersek düşüş kanalının üzerine çıkıldı, bu olumlu, ancak bu düşüş kanalının kırıldığının teyidini henüz almadık. Bunun teyidini ilk aşamada 45.500-800 dolar bandının kırılmasıyla alacağız. Geri çekilmelerde 41.700 dolar seviyesinin altına gelinmesi durumunda 39.600 dolar seviyesi çok büyük ihtimalle test edilebilir. Buraya kadar geri çekilmeler normal karşılanabilir. Ancak paritenin bu seviyenin altına da gelmemesi lazım ki yakalanan kısmi diyelim, kısmi olumlu havanın dağılmaması için. Ethereum dolar paritesine geçelim isterseniz.
Ethereum dolar paritesinde yine haftalık bazdaki grafik önümüzde açık. Şimdi haftalık bazdaki grafikte yaklaşık 27 Aralık tarihinde başlayan bir düşüş trendi vardı. Parite yine Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi bu düşüş trendinin üzerine kapanış yapıyor. Bu önemli. Bu az çok kırıldığını gösteriyor. Ancak yukarı yönlü hareketlerin sınırlı kalıyor. Çünkü bunun temel nedeni var. Bu temel nedeni yaklaşık 4900 dolarlı seviyelerden 8 Kasım'da başlayan bu sarıyla gösterdiğimiz düşüş trendi ve bu trendin destek direnç noktası bu hafta 3423 dolar seviyesine denk geliyor. Parite için yukarı hareketler en önemli nokta bu. Bu seviye aşılır ve onun üzerine daha önce de çünkü parite bu seviyeyi aşmayı denedi ancak buradaki maviyle gösterdiğim, açık maviyle gösterdiğim trendin direnç noktasına takıldı. Bu seviye aşılır ve maviyle gösterdiğim bu trendin direnç noktasının 3650 dolar seviyesi de kırılırsa o zaman paritede biz kademeli olsa 4000 dolarlı seviyeleri telaffuz edebiliriz. Bunun dışında oluşmaya çalışan bir yükseliş trendi vardı. Şu anda bu trendin destek noktası bu hafta için 3021 dolar seviyesinde geçiyor. Ancak paritede şu anda fiyatlar bu seviyenin altında oluşuyor. O yüzden Ethereum dolar paritesinde dikkatli olmakta fayda var. Hem düşüş trend çizgisi etkisi altında hem de oluşmaya çalışan yükseliş trendinin destek noktasının altında şu anda fiyatlar 3000 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Ethereum dolar paritesinde bu hafta özellikle 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinde 3072 dolar seviyesine denk geldiğini belirtirsek 100 dolar seviyesinin 3000-3100 dolar bandını bu hafta ekstra önemli kılıyor. Yani paritenin bu hafta 3000-3100 dolar seviyesinin üzerinde kapanması, Ethereum dolar paritesinin haftalık kapanış yapması yukarı yönlü hareketi tetikleyecek ve paritede oluşmak üzere olan aslında negatif yöndeki bir eğilimin ortadan kalkmasını sağlayacak. Bu sebeple 3000-3100 dolar seviyesi son derece önemli. Geçelim XRP dolar paritesine, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta oldukça hareketliydi. Ripple ve SEC arasında bir dava söz konusu. 2020'nin Aralık ayında başlayan bir dava süreci var biliyorsunuz bu konuyla ilgili. Ve XRP'deki bu süreçten başlayan 2020 Aralık ayından beri fiyatı belirleyen yegane unsur Ripple SEC arasındaki dava kanadından gelecek olumlu ya da olumsuz haberler. Geçtiğimiz hafta olumlu haberlere yönelik senaryolar kuruldu. Aslında net bir şekilde olumlu haber geldiğini söylemek zor. Senaryolar kuruldu. Bu senaryolarla beraber 67 cent civarlarından 91-92 cent civarlarına kadar bir yükseliş gördük XRP dolar paritesinde. Biz analizlerimizde sürekli olarak 50 haftalık hareketli ortalama hangi periyodu alırsak alalım. Haftalık bazdaki açık olduğu için 50 haftalık diyelim. 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerine çıkılması gerekliliğinin altını ısrarla çiziyoruz. Parite dikkat ederseniz bu düşüş trendini yukarı doğru kırmış olmasına rağmen, kırdı diyoruz çünkü 2'dir. Bu seviyenin üzerinde hacimli kapanış yapıyor. Kırmış olmasına rağmen 50 haftalık hareketli ortalama seviyesi milimetrik bir şekilde test etti ve yönünü tekrar aşağı çevirdi. Şu anda 50 haftalık hareketli ortalama 0.93516 dolar seviyesine denk geliyor. Paritenin bu seviye aşıp bu seviye üzerinde kalıcılık sağlanması ve 1.01 dolar seviyesini artık kırması lazım ki biz XRP dolar paritesinin gerçek bir yükseliş trendinden bahsedelim. Tekrar belirtelim, bu paritedeki hareketi fiyat hareketlerini ağırlıklı olarak dava kanalından gelecek olumlu ya da olumsuz haberler belirliyor. Şu anda 0.78 dolar seviyesi önemli bir destek noktası. Bu seviyenin altında 0.74 ve 0.70 dolar destekleri var. Ancak parite için en önemli kritik destek noktası 0.64 ve 0.55 dolar destekleri olduğunu söyleyelim. Ve son olarak Dogecoin'e bakalım.
Dogecoin'de aslında biliyorsunuz o da hareketlerini ağırlıklı olarak Elon Musk'ın attığı tweetlerle belirleyen bir kripto para birimi. Dogecoin'de de bir düşüş trendi var. Hiçbir şey olmamış gibi baz alırsak sarıyla gösterdiğim bu düşüş trendi, bu düşüş trendinin direnç noktası yaklaşık 0.1592 dolar seviyesine denk geliyor. Burası daha önce kuvvetli bir destek noktasıydı aslında. Dogecoin bunu kırdı, aşağı yönlü kırdı ve bu seviye artık aşmakta zorlanıyor. Yani daha önce destek noktası olarak çalışan bu nokta şu anda direnç seviyesi konumunda. Geçmesi durumunda Dogecoin'de 0.19-11 dolar seviyelerine kadar bir hareketlenme yaşayabilir. Ancak Dogecoin'de 50 haftalık hareketli ortalamanın 0.23 dolar seviyelerinde olduğunu söylemekte fayda var. Yani yukarı hareketler gelmesi için olmazsa olmaz kurallardan bir tanesi 50 periyotluk hareketli ortalaması üzerinde fiyatların oluşması lazım. Olası geri çekilmelerde ise 0.12 ve 0.09 dolar seviyeleri Dogecoin için önemli destek noktaları. Özellikle 0.12 dolar desteğine dikkat, çünkü aslında Dogecoin son yaşadığı geri çekilmelerde kendine seanslık olarak bu destek noktasını oluşturdu. Bu destek noktasının altına gelmesi durumunda 0.09 dolar desteğine kadar bir geri çekilme riskinin olduğunu söyleyelim Dogecoin için. Bugünkü Kriptokoin.com sitesi için hazırladığımız videoda Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki grafiğine beraber baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Lütfen kendinize bu dönemde her zaman olduğundan bir tık daha iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.